Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, merhabalar. 2024 Uslanmaz Yasin yeni evim. Kendi evime dışarıdan girdim. Siz benden önce girmişsiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoya bir like atmayı unutmayın. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Çok uzun bir süre oldu. Belki 5 ay, belki 6 ay. Ama sebeplerini söyleyeceğim sizlere. İlk öncelikle ayrı eve çıktım. Kendi mahallemden ayrıldım. Farklı bir yere taşındım. Farklı bir düzen kurdum ve hayatımda çok farklı farklı şeyler oldu. Birkaçını zaten videoda bahsedeceğim ama bu videonun konusu size yeni evimi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada evin yani yakınlarında oturan beni tanıyan kardeşlerim lütfen evin adresini yorumlara yazmasın rica ediyorum. Neyse, hazırsanız evi gezmeye başlayalım. Evet, girişinde gördüğünüz gibi kapı, hemen yan tarafında tuvalet banyosu var. İlla sıçtığım yeri görmek istiyorsunuz. Gel gel gel. Ya oğlum bir de geliyor utanmadan. Yürü git. Burayı kapatalım. Burası farklı bir bölge olduğu için. Bu pis bir yer zaten. Ne işiniz var tuvalette? Evet, ikinci bölge. Bu çok önemli bir şey. Kimse bilmiyor bunu tabii.
Sihirli lambayı ben sattım.
Evin en önemli bölgesi bak. Gece olsun gündüz olsun hiç fark etmiyor. Gelirim, açarım, bir bakarım, selamünaleyküm derim şöyle bir. Sonra bir kapatırım. Ya bunu günde 2-3 sefer hiçbir şey dolaptan almasam da yaparım. Buzdolabı vesaire. Geç, yan tarafta mutfak. Yani çok anlatılacak bir şey yok. Amerikan mutfak. Amerikan. Amerika burası. Yeah. Evin olmazsa olmazı. İçeride çamaşır makinesi, dışarıda ölüm makinesi. Tamam. Benim emanet. Yani hiçbir zaman yanımdan ayırmam.
Nasıl bir delikanlısın?
Sen ne demek istiyorsun Rambo ya? Yukarıya ledler falan filan döşedik. Şurada arka planım var. Aslında en güzel kısmına geleceğiz. Bu arada yeni bir motor aldım kardeşlerim. Motovlog videosu isteyenler.
Hadi uslanmaz biraz makas.
Hadi uslanmaz biraz makas.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Söylesin, yorumlara kalp atsın. Motovlog videosu çekebilirim. Mükemmel bir motor. Görseniz var ya kafayı yersiniz. Dehşetli vahşet bir motor. O yüzden güzel bir like gelirse olabilir. Dediğim gibi hayatımda çok fazla değişiklikler yaptım. Motor da bunlardan bir tanesi. Ev ikincisi oluyor. Arka planımız, gelin göstereyim sizlere. Arka planım, şöyle bir arka planım var arkadaşlar. Burada YouTube plaketlerimden gelen ödüller. Burada dua et, sabret. Şurada şükret vardı da dayanamayıp düşmüş herhalde. Çok fazla şükredememiş artık, yapacak bir şey yok. Burada daha önceden katıldığım Uslanmaz Yasin falan filan fuarlar. GameX, Gist olsun falan filan. Ondan sonra YouTube plaketim. Tekrardan katıldığım yerler. Bir tane daha plaketimiz vardı arkadaşlar. Bilgisayarım bu arada, sistemim burada.
Şurada bir tane daha plaketimiz var da bu plaketi de astık buraya. Ama maalesef bu da düştü. Bunu da tekrardan koyacağım artık. Bilgisayarım, arka plan bu arada nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. Arka planım böyle. Arka planım bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bilgisayar sistemim burada. Şurada ikinci bir monitörüm falan filan vardı ama sığdıramadım. Yani tekrardan bir dizayn edeceğim. O yüzden tek monitör kullanıyorum şu anda. Buraya da bir tane televizyon gelecek ileride inşallah. Şu anlık giriş bölgemiz böyle arkadaşlar. Şurada yatak odam var. Çok dağınık ama az sonra oraya gidebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Evet. Giriş kısmım, çalışma alanım, yemek yeme yerim falan filan tamamıyla böyle. Şöyle de bir manzaram var ama lütfen evin adresini bilenler manzarayı gördükten sonra yorumlara yazmasın arkadaşlar. Yani lütfen yorumlara yazmasınlar arkadaşlar. Çünkü rahatsız edilmeyi sevmediğim için zaten eski mahallemden çıkıp buraya taşındım. Şöyle de göstereyim. Yani böyle ufak bir manzarası var. Arada bir çıkıyorum buraya. Bir sigara yakıyorum. Diyorum ki böyle hayatın anasını. Sonra çok yüksek diye korkuyorum. Anne, çok yüksek lan, şuraya bak. Hep korkup tekrardan içeriye giriyorum. Evet, dediğim gibi cidden korkutucu. Ve ben en üst katta oturuyorum maalesef. Yani zemin katta oturuyordum. Birinci katta, şimdi 24. katta oturuyorum. Bana çok değişik geliyor. Arka planım bu şekilde, manzaram böyle arkadaşlar. Sistemimiz zaten biliyorsunuz, ileride oyun konsolu gelecek. Tekrardan monitörler ve televizyon gelecek. Mutfak şekli bu şekil. Dediğim gibi motor aldım. Arabayı da değiştirdim. Yeni arabam videosunu da isteyenler olursa lütfen like atmayı unutmayın. Bu arada ev için hayırlı olsun dileklerinizi şimdiden çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Çok sağ olun. Şu anda sizi misafir ediyormuşum gibi düşünün. Misafirsiniz. Gelin. Gelin en özel mahrem bölgemi göstereyim. Gelin. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Evet, bok götürüyor. Gelin gel gel gel, çekinme, gel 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 gel. Bak geceleri bunu takıyorum. Burada böyle yatıyorum. Bak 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 bak.
Ne bedeller ödemişik. Biz en iyisinin
Ya ne bedeller ödedik ne. Bu arada 1 milyon takipçi olmamıza çok az kalmış. Lütfen bu videoyu izleyen herkes bu videoya like atıp abone de olursa çok mutlu olurum. Evet. Şimdi burada inanın daha önce ismini hiç bilmediğim şeyler var. Bunlar tabii ki de kız arkadaşım. O yüzden hiç dokunmuyorum. Yani ne işe yarıyor bilmiyorum bile mesela şu alet. Evet. Buralar toparlanacak dediğimiz gibi. Şurada bir tane kedimizin şeyi vardı. Kedimiz vardı daha doğrusu da geçen gün intihar etti. 23. kattan aşağı atladı. Şaka söylüyorum, şaka. Çıkalım gelin. Gelin babacığım gelin. Gel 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 gel. Evet. Evimiz 1+1 böyle küçük minik bir evimiz var arkadaşlar. Yeni çıktım, yeni taşındım. Dediğim gibi hayatımda değişiklikler yaptım. Evi değiştirdik, arabayı değiştirdik, karıyı değiştirdik, parayı değiştirdik. İşimizi değiştirdik ama hala video üretmeye de devam ediyoruz. Bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Motovlog videosunu da isteyenler lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak bir de evin hazırsanız gelin gece görüntüsüne bakalım. Evet, arka plan böyle. Bunu da buraya koydum. Bundan sonra böyle kalacak. Kapmam yalancı yaşlara. Ne yapıyorsun lan?
Sözlere bak abime. Aladin'e sihirli lambayı ben
Sattım gittim, kendime bir saat aldım saplarını.